Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Ben ölünceye kadar o nişanı o boyunda taktırmaya devam edeceğim. Vallahi devam edeceğim. Billahi devam edeceğim. Andolsun devam edeceğim. Şart olsun devam edeceğim. El mi yaman, bey mi yaman hep beraber göreceğiz. Sayın Erdoğan seçim zamanı bizim Mehmet'i gönderiyorum İmralı'ya diyor. Allah Allah diyoruz, bu bizim Mehmet kim? Bir bakıyoruz Apo'nun kardeşiymiş. Ailecek görüşüyor bunlar. Ailecek ahbap olmuşlar. Gerçekten ben şoktayım. Namı diğer kısmen iktidar Sayın Jinping, Jinping isim biliyorsunuz. Sayın Jinping Perinçek, Müslümanım diye diye gezen Sayın Erdoğan'ı da, Türk milliyetçisiyim diye diye gezen Sayın Bahçeli'yi de nasıl olduysa esir almış. Bu Cumhur İttifakı gerçekten bir acayip. HDP binasında APO posteri bulununca şaşırıyorlar. Niye şaşırdıklarını anlayabilmiş değilim. Hele bundan İçişleri Bakanı nasıl sosyal medya üzerinden şaşkınlığını dile getirir onu anlayabilmiş hiç değilim. Ama seçim zamanı mektubunu okutmaya gelince bunların hiçbiri bunu dert etmiyor. Sayın Erdoğan seçim zamanı APO için kendisine sorulan bir soruya bizim Mehmet'i gönderiyorum İmralı'ya diyor. Allah Allah diyoruz, bu bizim Mehmet kim? Bir bakıyoruz Apo'nun kardeşiymiş. Ailecek görüşüyor bunlar. Ailecek ahbap olmuşlar. Gerçekten ben şoktayım. Gerçekten ben şoktayım. Eminim siz de şoktasınız. Kankilik yapanlar şaşkın. Biz ne yapacağız? Yana yıkıla HDP kapatılsın diyorlar. Ama bunun için en ufak bir adım bile atmıyorlar, atamıyorlar. Böyle cıvıklık, böyle ciddiyetsizlik olmaz. Yazıklar olsun hepinize. Kapanan falan yok. Her şey ortada. Aynen böyle dedi. Ben de şimdi doğal olarak kendisine sormak istiyorum. Eğer işler bu kadar yolundaysa, her şey de ortadaysa, kredi taksitlerini neden öteliyorsun muhterem? Yok eğer esnaf zordaysa ve ödemelerini öteliyorsan nasıl oluyor da işler tıkırında diyorsun? Bu ne periz, bu ne lahana turşusu Sayın Erdoğan.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın.